Merhaba Kiralık Aşk ailesi. Ee, en çok yad- yadda kalan e, bir çifti sizinle paylaştım. Biliyorum ki Kiralık Aşk'ın en güzel çiftlerinden biri olmuştur. Aynı zamanda başrol oyuncuları tabii ki. Ee, severek izlediğiniz Nehmi ve Ömer çiftini bir de benim kanalımdan güzel bir şekilde izleyin. İzledikten sonra da güzel yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler arkadaşlar.